Kahraman ordumda. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarım sonra.
Halkacı, halkaça, büyücüle, ışıklar.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşadım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Temiz sel gibiyim, bendim içinler aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın.
Sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın, yarın belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefessiz yatanı.
Sen seyit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Verme dünyalar, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda.
Koman senden ilahi sudur, ancak emeli.
Şu eda, fışkıracak toprağı sıksan şu eda.
Canı canana bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecde de bin secde eder varsa taşı.
Her rihamdan ilahi başan kanlı.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.